Bir düşünün, eğer Kristof Kolomb, İspanya'nın kapısını keşif planı için çaldığında, kraliçe, bu yolculuğun masraflarını karşılamayı reddetseydi ve Osmanlı, batıya yelken açma cesaretini gösterseydi, belki de keşfettiği yeni dünya, Osmanlı İmparatorluğu'nun denetiminde olacaktı. Yıl 1487. İspanya'da hava kadar zihinler de karanlık. Engizisyon ateşi Yahudileri, Müslümanları ve hatta farklı düşünen Hristiyanları bile yakıyor. O sırada, elinde sararmış haritalarla, gözleri uzaklara dalmış bir adam, sarayın taş duvarlarının arasında yavaş adımlarla yürüyor. Adı, Cristoforo Colombo. Biz onu Kristof Kolomb olarak tanıyacağız. Kolomb, günlerdir İspanya Kraliçesi Isabel'i ikna etmeye çalışıyor. Dünya yuvarlaktır, batıya gidersem doğuya ulaşırım, diyor. Kraliçenin yüzünde yalnızca küçümseme var. Din adamları, bu adamı sapkın olarak görüyor. Onlara göre, dünya dört köşedir ve harita şeytanın işidir. Kolomb, saraydan kovuluyor. Ama pes etmiyor. Çünkü içinde yanan o büyük kıta hayali, hiçbir inkarla sönmüyor. Ve işte tam bu noktada, tarih keskin bir viraj alıyor. İspanya'dan ayrılan Kolomb, deniz yoluyla önce Cenova'ya, sonra İstanbul'a geliyor. Sultan II. Bayezid'in huzuruna çıkmak istiyor. Sarayın koridorlarında haritaları titreyen elleriyle tutarken, aklında tek bir şey var, bu adamlar dünyaya hükmediyor. Eğer biri keşfe çıkacaksa, neden Osmanlı olmasın? İkinci Bayezid, entelektüel bir hükümdar. Bilime kulak veriyor. Kolomb'un anlattıkları karşısında kaşlarını çatarak düşünüyor. Haritalar gözden geçiriliyor, müneccimbaşıdan görüş isteniyor. Divan-ı Hümayun'da bu garip Cenovalı'nın önerisi ciddi ciddi tartışılıyor. Ve sonunda şu karar çıkıyor, padişah ferman buyurur. Bu Kristof denen kişi Osmanlı donanması ile yola çıkacaktır. Yeni diyarlar arayacak, malumat getirecek, Allah'ın izniyle memleketimize menfaat sağlayacaktır. Donanma, Galata Limanı'ndan sessizce ayrılıyor. Kolomb'un gemilerinde Osmanlı Leventleri var, toplar hazır, yiyecek sandıkları dolu. Ellerinde pusula, gözlerinde umut. 16. yüzyılın başında Osmanlı gemileri Karayip kıyılarına ulaşıyor. Kızıl kubbeli minareler tropik adalarda yükseliyor. Türkçenin ezgileri okyanus rüzgarına karışıyor. Aztekler ve İnka İmparatorluğu, İspanyol mızraklarıyla değil, Osmanlı tüccarlarıyla tanışıyor. Belki Amerika kıtasında camiler yükseliyor, belki İslamiyet o coğrafyalarda da kök salıyor. Türkler, Peru altınlarını sömürmek yerine oradaki halklarla anlaşmalar yapıyor. Yerli diller Türkçe ile karışıyor. Baharat ve altın, Akdeniz yerine Osmanlı kervanlarına akıyor. Sadece Amerika mı? Osmanlılar Basra Körfezi'nden Hindistan'a, Afrika'nın güneyinden Çin kıyılarına kadar açılıyor. Baharat yolu artık denizden ilerliyor. İngiltere ve Hollanda gibi denizci ülkeler doğuya ulaşmak için Osmanlı izinlerine muhtaç hale geliyor.
Belki de dünya deniz ticareti İstanbul'dan yönetiliyor. Eğer Osmanlılar coğrafi keşiflere katılsaydı ve yeni ticaret yollarını ele geçirseydi, Avrupa'nın sömürgelerden elde ettiği sermaye birikimi Osmanlı'nın eline geçebilirdi. Bu durum, Batı Avrupa'daki kapitalist gelişmeyi yavaşlatırken, belki de sanayileşme süreci Osmanlı topraklarında başlayabilir ya da çok daha farklı bir güç dengesine evrilebilirdi. Kısacası, Osmanlı'nın keşiflerde aktif rol alması, sanayi devriminin rotasını ve öncülerini tümüyle değiştirebilirdi. Osmanlı İmparatorluğu keşiflere katılmış olsaydı, bu yalnızca ekonomik ve siyasal dengeleri değil, küresel dil haritasını da köklü biçimde değiştirebilirdi. Yeni keşfedilen topraklarda Osmanlı Türkçesi, idari ve kültürel dil olarak benimsenebilir, Arap harfli yazı sistemi buralarda resmi yazım biçimi haline gelebilirdi. Yerli dillerle kaynaşarak ortaya çıkan bölgesel varyantlar, Türkçenin küresel ölçekte çeşitlenmesine neden olabilirdi. Bilim, diplomasi ve edebiyat dili olarak Osmanlı Türkçesinin yükselmesi, İngilizce, Fransızca ve İspanyolca gibi dillerin bugünkü hakimiyetini sınırlandırabilir, böylece küresel iletişim dili Türkçe merkezli bir yapı kazanabilirdi. Bu alternatif senaryoda, bugünkü akademik terminoloji, eğitim dili ve kültürel referansların büyük bölümü Osmanlı entelektüel geleneği temelinde şekillenirdi. Tarihin yönünü değiştiren keşifler, coğrafi dönüşümün yanında kültürel ve ekonomik bir dönüşüm de yaratır. Osmanlı'nın bu sürece katılması, modern dünyanın kodlarının bütünüyle yeniden yazılmasına neden olabilirdi. Olasılıklar denizinde, yön değiştirilen her rota bir başka dünyanın kapısını aralayabilir. Osmanlı rotayı çizseydi, tarih de yeniden yazılacaktı. Peki sizce Osmanlı gerçekten keşiflere katılsaydı dünya nasıl bir yer olurdu? Fikriniz ne olursa olsun, yorumlarda mutlaka paylaşın, belki de sizin hayaliniz, tarihin kaçırdığı en büyük gemidir.